Merhaba, benim Almancama hoş geldiniz. Ben Sedef. Sizlere bu videoda 5. Sınıf Almanca 2. Ünite konu anlatımıyla karşınızdayım. Sizlere ilk olarak daha önceki videolar için yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Beğenmenize, arkadaşlarınıza tavsiye etmenize ve tabii ki paylaşımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Sayfamın abone olmanızdan dolayı. Umarım desteklerinizin devamı gelir ve güzel bir şekilde ilerleriz. Sizlere bu ünitede arkadaşlar sayılar, ülkeler, diller, şehirler ve ikametgah hakkında bilgi vereceğim. Bu artık şöyle yapacağım ki Milli Eğitim'in yani devlet okullarında dağıtılan kitaplara biraz paralel bir şekilde ilerleyeceğim. Çünkü ilk sınava kadar neredeyse kitap yoktu. Şimdi artık çoğu okullarda kitap var ve bu kitaplara göre gideceğim. Orada da ilk bölüm sayılar. Bir önceki videoda aslında anlatmıştım. Ama eğer bakmadıysanız, etmediyseniz onun için burada bu ünitenin bu konusu olduğu için burada tekrar paylaşıyorum. Die Zahlen sayılar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada sağ tarafta ekstra yazılışları var arkadaşlar. Evde tek başınıza ya da anneniz, babanız ya da ablanız, abiniz size yardımcı olabilmesi için burada ekstra nasıl telaffuz edildiğinde yazılı. Yani şu iki noktalı olduğu zaman arkadaşlar, şuradaki gibi mesela iki noktalı üst üste olduğu zaman bu şunu demek istiyor. Yani o sesli harfle kendinden önce gelen sesli harfin uzatılaraktan telaffuz edildiğini. 0, 4, 7. Burada yani uzattığınızı belli ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu ekstra yazmamın sebebi bir yandan da konuşma sınavında ve dinleme sınavında hem duyduğunuz sayıyı daha iyi anlamanız ya da kelimeyi daha iyi anlamanız ya da telaffuz ederken, konuşurken daha emin bir şekilde konuşmanız için yazıyorum. Yani ben kendi öğrencilerimde çok faydasını gördüm. 13'ten 19'a kadar olan sayılar yapıları açısından Türkçedeki sayılardan farklıdır. Türkçe'de önce onlar basamağındaki, sonra da birler basamağındaki sayı 15 söylenir. Almanca'da ise tam tersi yapılmaktadır. 5, 10 yani 10, 3, 3, 10 şeklinde Almanca'da söyleniyor. Yani 3, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Burada arkadaşlar şöyle bir not var. 11, 12, 16 ve 17 sayılarının yazılışlarına dikkat ediniz. Evet, 11 ve 12 sonuna 10 kelimesi gelmiyor. Yani farklı yazılıyor. 16'da ise S düşmüş oluyor. Yani bu artık yok. Burada ise N takısı yok. Onun için yazarken dikkat edin. Çünkü benim öğrencilerimde de bazen daha halen yanlış yapan olabilir. Onun için sizler de dikkat edin. Bu hataları yapmayın. Boş yere puanınız gitmesin. Mesela burada hesap verilmiş. Yani artı olarak verilmiş. 3 plus 4 kaç yapıyor? Hop, ops, 7. Şurada neyse fazladan gidiyordum. Yani 7, 7. 2 plus 8 kaç yapar? 10. 11 plus 2, 11 plus <laughs> 11 plus 12. Burada o zaman 13. 10 plus 9. Burada da 19 yani 19 olarak geliyor. Sayıları böyle bakıp da yazmak zorunda kalırsak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 19, 20. Mesela ben burada bunu unutmuşum. Buraya 14 yazalım. Sınavda hani böyle bir şey gelir mi? Bu kadar çok gelir mi? Hayır, bu kadar çok gelmez zaten. Birkaç tane sorulur. Ama genel olarak yazılışlarını tabii ki bilmemiz lazım. Hani tam tersi de olabilir sınavda. Sınavda size şu yazılmıştır. Hadi şunu yaz bakayım. Bu sefer 9 olarak, rakam olarak yazman lazım. Onun için hani sayıları nasıl yazıldığını iyi bilmek lazım. Şimdi Almanca'da, Türkçe'de olmayan ama İngilizce'de olan, oradan az çok bildiğimiz he, she. Yani burada arkadaşlar cinsiyeti belli ediyoruz. O dediğimiz vakit Almanca'da kesinlikle cinsiyeti belli edersiniz. Yani erkek mi kızdan mı bahsediyorsunuz? Burada görselde evet renklerle zaten kategorize edilmiş ama sınavda mesela bu direkt renksiz gelebilir. Renksiz derken yani siyah beyaz gelebilir ve siz tabii ki isimleri az çok biliyor olmanız lazım. Hani bu kız mı erkek ismi mi diye. Onun için burada da hemen eşleştirme yaparsak Martin yazılmış. Thomas, Leo, Jonas, Heike, Julia, Sandra, Maria. Tekrar söylüyorum. Er hep erkeği temsil eder. Sie ise kızı temsil eder. Sie'yi arkadaşlar şöyle telaffuz ediyoruz. Şurada i'yi uzatarak sie.
Hemen şimdi tam konumuza geçelim. Die Länder, ülkeler. Deutschland, Deutschland, Almanya. Türkiye, Österreich, Österreich, Avusturya. Die Schweiz, die Schweiz. Spanien, Spanien, İspanya. Italien, Italien, İtalya. Frankreich, Frankreich, Fransa. England, England, İngiltere. Russland, Russland, Rusya. China, China, Çin. Japan, Japan, Japonya. Azerbaycan, Azerbaycan, Azerbaycan. Yani bunu söylerken bile Almanca'da ben de <laughs> zorlanıyorum. Devam edelim. Şimdi sorumuz ne? İlk sihirli sorumuz Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ya da nerelisin sorusu. Tekrar nasıl telaffuz edildiği de bu da dere yazılmaktadır. Cevabımız hazır. Ich komme aus. Yani ben Almanya'dan geliyorum. Ben İtalyanım şeklinde söylersem. Ich komme aus Deutschland, ich komme aus Italien, ich komme aus Spanien. Kommen, gelmek demek. Burada arkadaşlar şahsa göre çekimlememiz lazım. Ben dersem, sen dersem, o dersem, yani erkek ya da kızdan. O zaman şöyle diyorum ben öğrencime genelde. Hani şunun yokmuş diye düşünün ve direkt E takısı, ST takısı, T takısı. Yani bu daha sonraki yapacağımız fiillerle de aynısı geçerli. Standart olarak genelde böyle geliyor. Daha sonraki zamanlarda tabii ki değişiyor. Yani ara sıra farklılıklar var. Onları ama zaten biz hep gösteriyoruz size. Ön bilgiyi veriyoruz. Woher kommst du? Ich komme aus Türkiye. Burada kime göre yapılmış? Sen diye söylüyor. Sen nerelisin? Ben Türkiye'den geliyorum ya da nereden geliyorsun? Türkiye'den geliyorum diye söylüyorum. Kime göre yapıyorum? Özne ne? Burada ben, burada sen. Yani burada evet dikkat etmem lazım. Burada ise woher kommt er? O nereden geliyor? Er kommt aus England. O İngiltere'den geliyor. Woher kommt sie? O nereden geliyor? Sie kommt aus Frankreich. O Fransa'dan geliyor. Şimdi buradaki kategoride şöyle bir şey var. İkisinde de o diye hitap ediyor. İsterse ismini söylesin. Fark etmiyor. Çekimlemek hep aynı. Ben de buradakini alıyorum. Hop buraya kopyalıyorum. Aynı şekilde yazıyorum. Yani burada düşüneceğim çok bir şey yok. Aslında derse hiçbir şey yok. Ama burada düşünmem gerek. Ha, burada sen dedi, ben şimdi kendime göre yapmam lazım şeklinde. Mesela örnek olarak verirsek. Hallo, ich heiße Sedef, ich bin 11 Jahre alt, ich komme aus Deutschland. Merhaba, ben Sedef, 11 yaşındayım, Almanya'dan geliyorum. Şimdi soru. Wie heißt sie? Onun adı ne?
Sie heißt Sedef. Onun adı Sedef. Wie alt ist sie? O kaç yaşında? Sie ist 11 Jahre alt. O 11 yaşında. Woher kommt sie? O nereden geliyor? Sie kommt aus Deutschland. O Almanya'dan geliyor. Şimdi sınavda öğrencilerin yaptığı hatalardan biri şu oluyor. Burada hep o diye sormuş. Yani ismini söylemiyor ama o diye hitap ediyor. Burada ise karşı taraf kendinden bahsediyor. Yani öğrenci geliyor alıyor bunu böyle hop buraya yazıyor ya da şuradakini aynısını alıyor buraya yazıyor. Aynısı olmaz arkadaşlar. Burada ben diye söylüyor o. Ben. Şimdi burada ben diye söylüyorsa, başka biri senin hakkında bilgi veriyorsa senin ağzından çıkıyormuş gibi söyleyemez ki. O diye hitap eder. Ya burada da onun için o diye söylemem lazım. Zaten bu da gene bana kopyayı vermiş. Hep fiili ona göre çekimlemiş. Yani benim işim hep kopyalama yapıştırma. Sadece önemli detayları oraya koymak. Das ist Ali, er kommt aus Türkei. Das ist Markus, er kommt aus Deutschland. Das ist Greta, sie kommt aus Deutschland. Achtung, özel kural. Yani burada tek kısaca şöyle demek istiyorum. Daha önceki ülkeleri yaptığımızda Die Schweiz yazılıydı arkadaşlar. Bu şöyle ki Almanca'da ülkeleri söylediğimiz zaman bazı ülkelerin önüne bir ek geliyor. Yani bir tanımlık, bir cinsiyet kategorisi gibi bir şey geliyor. Ve bu bazı ülkelerde var. Bu ülkelerden biri böyle geldiği zaman karşımıza o zaman biz hani Almanya için ne diyorduk? Aus, yani Deutschland demiştik. Almanya'dan dediğimde aus Deutschland. Spanien'de aus Spanien, İtalien ise aus Italien diye söylüyorum. Ama burada ülkeyi zaten söylerken die Schweiz diye söyledim. Yani İsviçre'yi böyle söylemiştim size. O zaman burada şöyle yazmam lazım. Aus der Schweiz. Bu da i'yi biraz fazla getirmişiz. Aus der Schweiz. Aynı şekilde mesela diyelim ki die Niederlande. Hollanda demek. Holland olarak da geçiyor. İki ismi var. Aus der Niederlande. Hatta eskiden Türkiye, yani şöyle 4-5 sene önce tam hatırlamıyorum. Ye kadar Türkiye Almanya'da die Türkei diye geçiyordu. Ve aus der Türkei diye söylüyorduk hep. Şimdi evet medyada falan hani Türkiye'nin işte resmi olarak her tarafta Türkiye söylenecek dendiği için Alman tabii ki medya falan da her şey buna dikkat etmeye çalışıyor. Ama halk olarak milletin yani alışagelmiş bir şeyi var, bir düzeni var.
Ve ağza alışmış artık hani die Türkei diye genelde söylüyorlar. İşte aus der Türkei diye söylüyorlar. Ben de hani orada doğdum büyüdüğüm için 20 yaşıma kadar orada yaşadığım için bana da bu direkt artık hani hiç düşünmeden Türkiye dediğim zaman Türkiye'den geliyorum dediğim vakit direkt bazen daha halen bunu söylüyorum. Ama biz size doğruyu göstermemiz lazım. Güncel olanı göstermemiz lazım. Güncel olan ise Türkiye diye geçiyoruz. Aus Türkiye. Ama bazı kitaplarda başka şeylerde böyle görebilirsiniz. Ich komme aus Deutschland. Neden aus geliyor arkadaşlar? Neden bu araya aus geliyor? Aus arkadaşlar bir edat ya da bir ilgeç diyebilirim size. Almanca'da isimlere hiçbir zaman takı gelmez. Yani isimlerin sonuna takı gelmez. Almanca hep önden eklemelidir. Yani ismin önüne, isimden önce hep takılar gelir. İşte edatlı, şuydu, buydu hepsi öne gelir kelimeler. Türkçe ise sondan eklemedir. Yani kelimenin sonuna farklı takılar getirerekten kelimeyi anlamını değiştirebilirsin. Ya da D da ekini getirebilirsin. Ama Almanca'da böyle bir şey yok. Almanca hep önden eklemeli. İsimler dokunulmaz. Yani isimler hep aynı kalır. Sadece ama sadece çoğul yaparsanız isimlere işte ses değişimiydi, takıydı, şu bu gelir. Ama yoksa geri kalan şekilde Almanca hep isimler hep aynı yazılır. Hiç değişmez. D da ekini de almaz. Hep kendinden önce gelir. Burada da Almanca'da aus kelimesi den, dan demektedir. Yani bir yerin içinden çıkmak anlamına gelir. Ben Avusturya'dan geliyorum. Ben Bursa'dan geliyorum. Ben Seyhan'dan geliyorum. Ya da okuldan geliyorum da diyebilirim. Çünkü o okuldan, binadan çıkıyorum ya, çıkmak anlamına dedik ya. Ben okuldan geliyorum diye söyleyebilirim. Die Sprachen, Diller. Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Deutsch. Şimdi Deutsch burada arkadaşlar iki farklı ülkede gene karşımıza çıkıyor. Bir, bu bayrağa bakarsak Avusturya, iki, İsviçre. Yani ikisinde de Almanca diye gösteriyor konuşulan dil. Çünkü ikisinin de yani hem Almanya'nın hem onların resmi dili Almanca. Türkisch, Spanisch, Italienisch, Französisch, Englisch, Russisch, Chinesisch, Japanisch, Azerbaycanisch şeklinde ifade edebiliriz. Ben bu dilleri konuşuyorum dediğimde ich spreche, spreche yani burada konuşma fiili. Gene bunu hop yok diye düşünüyorum. Şunları gene buraya getiriyorum. Aynı şekilde yani bir önceki fiildeki gibi, gelme fiilindeki gibi. Yani buraya ben ekstra bunu gösterdim hani bu sıralama şeklinde diye. Burada ise ses değişimi var. E olarak E olan bir şey I diye söyleniyor. Çünkü yani Almanca'da biraz gramer kuralı bu. Dil bilgisi.
İşte güçsüz, güçlü fiiller falan diye geçiyor. Onun için şu an o kadar ilerlemiyoruz. Sadece burada bunun değiştiğini bilin, bize yeter. Er spricht Russisch und Japanisch. O Rusça ve Japonca konuşuyor. Sie spricht Spanisch und Arabisch. O İspanyolca ve Arapça konuşuyor. Er spricht Türkisch und Englisch. Sie spricht Deutsch und Italienisch. O Almanca ve İtalyanca konuşuyor. Die Städte yani şehirler. Şimdi kitabınıza bakarsanız ya da kitabı, yani kitabı olanlar için söylüyorum, o yeni kitabı olanlar. Orada arkadaşlar bazı genelde ülkelerin hep başkentleri verilmiş ama bir iki tane ülkenin en popüler şehrini vermişler. Ben tabii ki başkentlerini gene yazdım. Deutschland, Berlin, England, London, Frankreich, Paris, Spanien, Madrid, die Schweiz, kitapta Zürich diye geçiyor. Zürich başkenti değil, Bern başkenti. Russland, Moskau, Österreich, Wien, Türkiye, burada da İstanbul'a yazılmış, tabii ki başkenti Ankara. İtalya, Rom, Azerbaycan, Baku, Çin, Peking, Japan ise Tokyo diye geçiyor Almanca'da. Cevabımız nerelisin dediğimiz gibi aynı şekilde ya da nereden geliyorsun dediğimizde aynı şekilde soru aynı, cevap da aynı. Ich komme aus Adana, ich komme aus Bremen. Burada ister köy, kasaba olsun, ister ilçe olsun fark etmiyor. Hepsine ben aus diye söylüyorum. Yani ich komme aus işte ne diyelim İnegöl, ich komme aus Çankaya şeklinde söyleyebilirim. Yani Ankara'daki bir kişi bana derse sen ne taraftan geliyorsun Ankara'nın, o zaman diyebilirim ich komme aus Çankaya diye söyleyebilirim. Yani onun için burada hani ilçe olarak da söyleyebilirim, il olarak da söyleyebilirim, köy, kasaba olarak da söyleyebilirim. Hepsine aus geliyor bir önceki konudaki gibi. Der Wohnort, ikamet. Nerede yaşıyorsun? Wo wohnst du? Yani buradaki wohnen kelimesi ikamet etmek ya da yaşıyor anlamına. Yani nerede yaşadığını söyleyen bir kelime. Gene burada arkadaşlar şu yokmuş gibi düşünüyoruz. Aynı şekilde şu takıları hop buraya getiriyoruz. Ha, siz sınavda sakın şunları şöyle yazmayın. Ben bunu tek örnek olarak veriyorum. Burada E, S, T, T takısı. Burada ses değişimi de yok. İşim kolay. Tek şu ekleri bilmem lazım. Nerede yaşıyorsun? Nerede ikamet ediyorsun gibi bir soru. Cevap: Ich wohne in Ankara. Ich wohne in Berlin. Ich wohne in ne diyelim Etiler. Ich wohne in Nilüfer. Ich wohne in Bursa. Ich wohne in şimdi köy aklıma <laughs> gelmiyor. Ich wohne in ne diyelim Madrid. Ich wohne in Ne diyelim, Lissabon, yani fark etmez hangisini söylersem söyleyeyim hep in demem lazım. Ich wohne in. In neden geliyor arkadaşlar? In yani içinde. Gene Türkçe'de, Almanca'da bir edat ve isimden önce gene geliyor. Ve Türkçe'de neyi katıyor? D'da ekini katıyor. Yani içinde gibi. Çünkü şöyle söyleyeyim. Siz o köyün sınırları içindesiniz. Siz o şehrin sınırları içinde yaşıyorsunuz. Siz o ülkenin ya da o bölgenin sınırları içinde yaşıyorsunuz. Ya da ne diyelim biz işte Avrupa sınırları içinde yaşıyoruz diye söyleyeyim. Ich wohne in Europa dersem, ich wohne in Amerika, ich wohne in Büyükada mesela, ich wohne in İstanbul. Yani bu fark etmez. Hangisini söylersem söyleyeyim hepsinde in diye söylüyorum. Ali wohnt in Ankara. Das ist Greta. Sie wohnt in Berlin. Bu Greta, o Berlin'de yaşıyor diye ifade edebilirim. Şimdi kısa böyle paragraflar var. Karşımıza çıkıyor. Hallo, ich heiße Zeynep, ich bin 10 Jahre alt, ich komme aus der Türkei, ich wohne in Edirne, ich spreche Türkisch, Englisch und Deutsch. Merhaba, benim adım Zeynep, 10 yaşındayım. <laughs> Türkiye'den geliyorum. Yani bakın burada ben mesela eski usul yazmışım dalgınlıkla. Ich wohne in Edirne, Edirne'de yaşıyorum. Türkçe, İngilizce ve Almanca konuşuyorum. Şimdi burada bir tablo var karşımda ve Vorname ya da Name diye söylüyor. İkisi de isim anlamına geliyor. Bazen sınavlarda hocalar ya Name koyuyor ya da Vorname koyuyor. Fark etmiyor. İkisi de isim anlamına geliyor. İsimler burada zaten verilmiş. Zeynep burada. Ben şimdi Zeynep'le bilgiler vermem lazım. Land, ülke, Herkunft nereden geliyor gibisi. İkisine de söylenebilir. Wohnort, ikamet yeri, Sprachen ise diller. Zeynep için ne yazdım? Türkiye, Edirne, Türkisch, Englisch und Deutsch. Şimdi, ein Freund in Japan, Japonya'da bir arkadaş. Konnichiwa Zeynep, ich heiße Kenji. Ich komme aus Japan und wohne in Tokio. Ich spreche Japanisch und Englisch. Merhaba ya da sana merhaba diyor. <laughs> Merhaba Zeynep, ben Kenji. Japonya'dan geliyorum ya da Japonum. Tokyo'da yaşıyorum. Japonca ve İngilizce konuşuyorum. Buraya ne demem lazım? Japan, Tokyo, Japanisch und Englisch. Burada ise ein Freund in Deutschland, Almanya'da bir arkadaş. Hallo Zeynep, ich heiße Lukas. Ich komme aus Deutschland. Ich wohne in Berlin. Ich spreche Deutsch, Englisch und Türkisch. Ich bin auch 10 Jahre alt. Merhaba Zeynep. Benim adım Lukas. Almanya'dan geliyorum. Berlin'de yaşıyorum. Almanca, İngilizce ve Türkçe konuşuyorum. Ben de Burada auch dediğimiz zaman de da ekini getiriyor. Ben de 10 yaşındayım diye söylüyor. Ben de diyorum isim Lukas zaten verilmiş. Deutschland, Berlin, Deutsch, English und Turkish diye yazıyorum. Burada arkadaşlar siz kendinize deneyebilirsiniz. PDF evet ben yükleyeceğim. Oradan da alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tschüss.